on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Bring that ass back like a boom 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 boom.
Bakalım bilgisayarda ilk açışımızı yapıyoruz.
Göster abi kasayı. Bismillah. Emler parlıyor.
Allah!
Onun Corsair'le bir alakası yok. Voltajdan o.
Bu voltajdan evet.
Ee, dün gecenin parası beş yüz lira. İpoş Nişantaşı'ndan aldı yüz elli. Şimdi caddeye bırakacak. Ona da iki yüz desek. Ee, ne yaptın başka? Dün pamuk Dur onu sonra çıkaracağım.
Kanka pizza ısmarlamıştım.
Telefon başında
Pamuk kullandın. Tanesi ondan yirmi. Hadi şey yapayım, on vereyim.
Moruk bu, kurgudur ya.
Bu ne saçma bir arkadaşlık abi.
Bu kurgudur ya.
Ya yok abi, böyle şey mi olur?
Sana. Sonra
Ya kız çekiyor falan filan görüyordur yani.
Topladım.
Destek olun Ata abi.
Oradan bir elli çıkarıyorum. Bir de pizza ısmarladım dün.
Elif ojeyi alabilir
Oradan da iki yüz. Ha oje tamamdır. Ojeyi de elliden çıkarıyorum.
O bedava olsun.
Yok anasının ki ya.
Tamam elli almayacağım senden, yirmi beş alıyorum. Ha, altı yüz otuz beş lira Atacağım şimdi.
Tuvalet kağıdı almadı.
Tamam kanka
Şuradan atıyorum.
beş lira yazdı tuvalet kağıdına.
Umur kimi yemek yapır abi.
Benim, benim gibi twerk atamıyor ama.
Burası daha komik bu arada.
Nasıl yani?
Umur
amına koyayım?
Ya ne alaka abi? Böyle mi yapayım? <laughs> Çok iyi ya.
Rezil olduk baba. Rezil olduk baba.
Ananı avradını. Ananı satayım. Yabancı hakem geldi.
Aa ben. Aa ben. Dışarıdan böyle
Zamanın sesi opera, hedefe kilitlen, bam bam bam, şişe şişe
Abi lezbiyenlik misin? Yok turşuluk bidonu.
Bu ne oğlum? O ne?
Bu ne?
Ha.
Vay ağzım.
Oha.
Hey.
Oy maşallah.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds.
Parka giden Ataberk Doğan.
Ananın a**ına giden Ataberk Doğan o.
Ananın-
Oldu mu şimdi?
Aa, saygı duruşu.
Sen, sen abarttın, sen abarttın.
Sen abarttın abi.
Tamam kanka, bir tık zayıf olabilirsin, ondan biraz mübalağa ne olacak?
İşte bu ahval
Sırf atam çıktı diye susuyorum. Yoksa girişecektim sana.
Şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Saygı, respect.
Muhtaç olduğun kuvvet damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ya şu belde Boxer markası gösterme modası nereden çıktı?
Tüyler diken diken.
Ulan Calvin Klein yaparsın, anlarım da.
Boxster nedir abi?
Don.
Harbiden niye Boxer yazmış?
Tursik.
Koyun Boxer dedi.
Yani abi ben de onu diyorum. Boxer'ın ne olduğunu biliyorum. Kim o Don diye. Boxer yazay onu düzelttik. Hemen cahiliyet damgası vurdunuz bize.
Boxster nedir abi? Tursik'ti.
Tursik.
Tursik.
Tursik evet.
Tursik ne diye soracağım. Donsa gireceğiz ama.
Yazıyor ya kızın Boxer'ı.
Ben Boxer değil de şu osurmaya osturmak diyenlere çok gülüyorum nedense.
Abi biz de osturmak değiller.
Osturmak
Diyen var mı?
Şeyde doğuda biraz daha öyle herhalde osturmak.
Biz tarafta dosturmakta abi.
Ben hiç duymadım valla.
En sonunda sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. En sonunda eşimi de çıldırttınız. Bakın görüyorsunuz evimizi ne hale getirdi.
Bu çok-
Kötü insanların yüzünden.
Bunlar kafayı yemiş.
Yemiş yani.
Koyun benim evi falan yakmam lazım o zaman.
<laughs> Aman abi.
Ama siteye attı ama.
Yani benim Beylikdüzü'nü yakmam lazım.
Harbiden abi.
Bu çocukları bugün az linç geldi. Ananızı s**eceğim sizin. Bak yayın yirmi bin izlenmiyor. Kimin anonim hesapları.
Biraz daha, biraz daha.
Bu kadarsınız oğlum, bu kadarsınız işte.
Chat, bu ciddi mi? Dostum ya. Bu ciddi mi chat? Chat bir dakika, ben kaç yaşındayım chat? Chat ben kaç yaşındayım? Abi video oynasın ya.
YouTube'dan izle abi o
Hayret bir şey ya.
Yani.
Chat kaç yaşındaydım ya? Unuttum da. Chat.
Oo.
Oğlum kendiniz de o zaman koyayım. Niye yayıncıyla izliyorsun videoyu?
Her şeye konuşacaklar ya abi.
Aynı sen de.
Konuşacak yer öyle.
Ulan yakışıklı adamım baba ya. Ben niye böyle yakışıklı adamım baba ya?
Dün bile oldum abi işte.
Kasımpaşa iki. Yaz iki nokta yetmiş beş oran da veriyorum.
Ha kardeşim.
Mı? Yazdın mı?
Kasımpaşa mı yener diyorsun?
Kasımpaşa alacak lan. iki yetmiş beş oran. Kaçırma bunu lan, ne kadar
Bum be.
Tamam. Tamam kanks.
Hertha Berlin, Frankfurt.
Abi şunun böyle s**iş sokuş muhabbetleri olmayıp tamamen safe Survivor'dan çıkmış bitmiş bir şekilde bizim ekibe dahil olma ihtimali.
Zirve.
Of be.
Bana daha pistedir.
Star star.
Abo, abo.
Bu sefer bir.
Bu da iki.
Hertha yener bunu.
Bu da iki. Frankfurt alır üç nokta sıfır altı.
Ya.
Amaç?
Abi.
Çok güzel olur. Bir gün her şey.
Ha, Umur salam söyle.
Toparlayalım. Geri dönüyoruz Umur abi. Geri dönüyoruz. Comeback Beşiktaş T V'ye.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Normal şartlar altında ee, Beşiktaş böyle ne zaman çakılsa gelir Fener'e koyar. Ama size bu hafta öyle bir koyacağız ki.
Ya kardeş.
Bak görürsün. Size bu hafta öyle bir koyacağız.
Kederlerimizi zincir yaptık.
Abi,
Birbirine ekliyoruz. Fenerbahçe seni yenmek için İnönü'ye bekliyoruz.
Göreceğiz.
Hepiniz gelin. Hepiniz.
İddiaya var mısın Ata abiyle?
Girmiyor ki korkak.
Girmediydi ki.
Girmiyor.
Girmez.
Lan korkaklıkla ne alakası var ya?
Düğün var diyor.
Ben senin dalında dururum.
Düğün var söylüyorum on altı Kasım'da istiyorsan etek altı
Tamam abi bu adamın da bu adamın da pazartesi günü mobil yayını var. Saçından sakalından olmaya kabul.
Amca, Biz lan bu yayın olsa ne olacak? Biz yayında yaptık bu işi.
Abi oho. Sen o adamla kendi bir mi tutuyorsun şimdi abi?
Umur, forma, forma.
Ben şöyle bir şey söyleyip bu mevzuyu kapatıyorum. Tuttuğu takıma güvenmeyen adamın götünü s**eyim.
Aa, iyi dedi, iyi dedi.
Vallahi Güvenmeyen varsa,
Üç gün önce duyduğumda da dediydim. Gene aynı fikirdeyim. Ki bence de.
güvenmeyen varsa buyur.
Öykü öyle yapma Öykü. Yapma öyle. Ya Öykü ya anasını siktir.
Anasını
Anasını siktir.
Barbaros
Barbaros.
Okay, let's try. Strange.
Fransa Ligi.
Saint-Étienne.
Fransa üçüncü Lig.
Cannes.
İtalya Serie B.
Ascoli.
İspanya La Liga.
Barcelona.
İkinci Lig'den.
Sol kulak evet sadece.
Hollanda ikinci Lig'den.
Den Bosch.
Belçika Ligi.
Genk.
Portekiz'den.
Benfica.
Rusya'dan.
Zenit.
Brezilya ikinci Lig'den.
Botafogo.
Kazakistan.
Uşaq nə iddia oynayar, hər
Japonya'nın takımını biliyor musunuz?
Biliyorum abi.
Çocuk ne oldu acaba?
Danimarka ikinci Lig.
Vejle.
Norveç.
Ya bayi açmıştır bence.
Viking.
Yunanistan
Ya da hakem olmuş olabilir.
Larissa.
Neredesin?
Hiç iyi durmuyor.
Konserdeyim baba. Kimin konseri Sesat? Yemeğe geç kalma diyecektim de size kemik dağıtmışlardır zaten orada. Afiyet olsun.
Bu bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda
Oy her bir şey dama boy. Yeryüzünde gezenler namus ortaya çıkıyor.
Biz anlamadık ki. Bulut anladı tek başına ya.
Putin kolaylıkla Azerbaycan'a saldırabileceğini düşündü. Ama ortaya aniden biri geldi.
Hayda.
Bu kişi bilmiyorum P K K'sı
Abi mən gəlib bu dəqiqə buradan aparacaqlar internet kafedə. Belə bir harda gəldim.
O sondaki baya ağırdı abi.
Sözünü alabilir miyim senden?
Abi, abi bu çocuk bana altmış kilometre uzaklıkta kaldı Azerbaycan'da.
Yap bakayım bir taklidini.
Abi yok ey, ben onu eləmərəm.
Niye?
<laughs> O tamam başqa cür söyür.
Söyle bakayım.
O her o her bir şey tamam.
Şey, şey de şey Rusya'da olanlar sabık sıkın oradan.
O abi yanım, yanımdakiler məni aparacaq tabii.
<laughs> Bu- Bir de sen Putin'in bacısını s**ecekler diye. Eyvah.
Artık karışır orası.
Asarlar
Eyvah. Adam Moskova'da oğlum. <laughs>
Harbiden.
Herkesin derdi ben olmuşuz. Demek ki Rafi'yi sokmuşuz.
Sen kimsiniz?
Dayı.
Abi ağır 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 yaralı.
Teşekkür ederiz.
Dayı daha mantıklı konuştu. Dayı adamın dediğini Türkçe'ye çevirmeye çalıştı.
Vur abi hep sana giriyor abi.
Madem bozacaksın neden düzelttin beni?
Abi ha bunlar o kadar uyuz oluyorum. Bak bunlar var ya mal ya.
Oğlum dur dur deme öyle mal, mal deme.
Sakin sakin.
<laughs> Sakin.
Hakaret yok, küfür yok.
Oğlum
Çok özür dilerim ama bunlar
güzel insanlar.
Abi sesleri çok çirkin. Güzel insanlar.
Abi belə Türkiyədən TikTok'ta çıxanda e, küfür olmaz eləmi indi?
sesleri çok
He?
Yes yes yes.
Belə TikTok e, türklər olanda küfür etmək olmaz.
Evet.
Kimseye.
Neden, neden, neden bıraktın?
Hayır bir de işin kötüsü ne biliyor musun? Yanındakini de salladı. Star'ın kendisi olduğunu düşünüyor. Yanındaki küçük çocuğun sesi iyiydi, oradan yürüyordu. Çocuğu da salladı. Star benim hesabında.
Beni? Neden bıraktın beni? Neden, Beni?
Bakalım neden bıraktık seni?
Neden bıraktın beni? Neden, neden, neden bıraktın?
Azerbaycan yoxşuyur abi.
Peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışır.
Tövbe tövbe tövbe.
Niye bu uzun abi ya? Bünyamin bundan bir hamsi yer mi?
Nereye sarmak istedim.
Eziyet ya.
Dayı piyada yeri oradır bax, Allah haqqı.
Ne Bakı değil bura.
Burada avtobusa minirlər, ağıllı çıxmısan da indi sən.
Ama bu, Bulut abi ayıp ediyor ha.
Niye?
Azerbaycanlı video görünce direkt gülüyor. Bizimkilere gülmüyor abi. Ben kabul etmiyorum bunu.
Anlamıyor ki bizimkiler.
Gülüyor diye biz de anlamıyoruz.
Ya.
Cüfreyn, cüfreyn.
Ay ağzını sikim. Bu kim dayı? Bo.
İnşallah hiç olmaz.
Aşıksan söyle salak, niye beddua ediyorsun?
Şimdi aranızda önceden tabii ekip olarak birkaç maç döndü, onu biliyorum. Bugün biraz bir intikam durumu da var. bir ve bir de var.
Oynuyoruz ama bugün yeneceğim. Ya, bugün farklı bir gün.
Hadi bakalım, bugün sahnedeyiz. Sahne heyecanı var mı? Sahnede yeneceğim diyor. Acayip iddialı konuştu.
Ya abicim ya.
Ne oynuyorlar lan?
Adam dans etmez.
Bu adama bir vurulur.
Baba hareketler belli.
Kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon.
Kanal yediye benzer Atay'a direkt.
İsa'ya benziyor abi bu.
Kanal yedi ya direkt.
Oğlum.
Hazreti Yusuf.
Oğlum.
Abi,
Çocukken gözünü kucağına.
Lan durun
Ama Kanal yedideki abi şey dizisindekine şey dedi.
Yani evet yani orada kanal. Aynen.
Peki aşkım çok pardon mu?
Bunu çağırır bak. Aa, dinozor gibi. Umur abi hoşuna gidecek.
Benim harbi çok asil hayvan ya.
Kartaldı bu.
Kartal.
Ne kartaldı bu? Kartal, kar, kartal, sarkar.
Ne?
Bir şey söyleyeyim mi?
Kartal kar kar.
Şu kar, Kartal'ı izledikten sonra galip geleceğimize o kadar eminim ki.
Aslana cesaret.
Hiç korkutmadı beni şu an, biliyor musun? Yani
Abi Şahin'miş bu. Chat öyle diyor.
Biraz da Kanarya izleyelim.
Şahin mi lan bu?
Kimlerle collaborate etmek istersiniz?
Ben Zoktay'ım. Çatma gelelim. Zoktay seni seviyorum.
E benim amı aynen fark etmedi amına. on beş dakika taktın onu be kral.
Yani.
Evet, onu bağlarken o da bekliyor.
Yani bir gelecek beni beni kelepçeleyecek metroda, ben de bekleyeceğim öyle.
İnsan bir tepki verir.
Yaşar mısın?
E sürüklesen onu o tarafa.
Gülecek zaten.
Yok abi, tanımıyorsun.
Kurguya puanınız
Ya vallahi.
Sıfır.
Kurguyu değerlendirecek.
Kurguyu on on.
on kurgu.
Benim bu zamana kadar yaşamış olmam mucize arkadaş. Vallahi mucize, billahi mucize.
Mesleğiniz orospu çocuğu sikmek. İkinci soruya geçiyoruz. Ne iş yapıyorsunuz? Orospu çocuğu sikiyorum.
Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Arkadaşlar!
Oo çok iyi.
Aha, Ataberk'im.
Ulan harbiden benziyor bana be.
Abi aynı sen.
Ataberk abi geldi senin dublör.
Ataberk, Ataberk Tek.
Vallahi billahi.
Porsche'yle basarım.
İstediğin oldu mu? Mutlular mı?
Bu sefer teslim etmeliyim Çiğdem.
Eşref Big Mac.
Bana hiç yetişemez.
İyi çıkarım.
Ya şuna bir random atsanıza şu çocuğu artık bir herife bir ulaşsın.
Afiyet olsun abi.
Şuna bir random gelir mi?
Geldi abi, teşekkür ederim abi.
olsun abi.
Millet, evet abi, bana da gülüyorlar.
Manyak.
İki gündür aynı şakayı tekrarlıyor da bir de mikrofona eğilip söylüyor ona.
Hayır abi.
Koyayım.
Ben yapmadım.
Sen tüm sarışınları kaparım. Altında Volkswagen G T E. Herkesi getirdim göte E. Tertemiz B P.
Arada Ataberk'in fotoğrafı ortana gider.
Hem de tam oluyor.
Oley be.
Tek kalacağım lan, kıymete binmeyesin koyayım.
Ben pandaların lüzumsuz
Hayır,
Tükenmek de değil diyor. Tek kalacaktım işte, değilim artık.
Aynen.
Pandaların lüzumsuz bir hayvan olduğunu düşünüyorum.
Kürşat'ın hiç
Ya şey lüzumsuz demişim. Lüzumsuz abartılan bir hayvan olduğunu düşünüyorum.
Kanka panda bence dünyanın en overrated hayvanı.
Bence de öyle bir tatlı.
Yalnız Kırmızı kitapta Delem abinin bu.
Benzemiyor.
Ne?
Tam oluyor.
Çok tatlı bir hayvan değil yani.
Nesi tatlı ya? Yavruyken gösteriyorlar. Ağaç yiyor. Ağaç yiyen hayvan tatlı mı olur?
Ya da biz bittik.
Tövbe tövbe.
Sevgili seyirciler, otuz ikinci güne hoş geldiniz. Bu akşam referandum akşamı. Bu akşamın diğer özelliği de ilk defa meclisin içinden canlı yayın yapıyoruz. Ve otuz ikinci gün bu gece liderler zirvesinde. Liderlerimizi de hemen tanıtayım. Sayın Alparslan Türkeş, Sayın Bülent Ecevit, e, Sayın Mesut Yılmaz, Esat Kıratlıoğlu.
Ekibe bak.
Bizim ekipte ana.
Aykut Elmas. Sıradaki repliği bilmece, zorluk, normal.
Ödülünü vermek üzere derneğimizin başkanı on
Bu çocuğu geliyor.
yıllık ilişkisini bitirip üç hafta sonra onun en yakın arkadaşıyla nişanlanan
beş, dört, üç, iki, bir.
Orospu çocuğu geliyor.
beş, dört, üç, iki, bir.
Ne yaptın o senin baban? Merdivana. Aa, Avon kataloğu.
beş, dört, üç, iki, bir.
Amına koyayım alev alacak ya.
beş, dört, üç, iki, bir.
Oynayacak ne var amına koyduklarım? Ben baş koymuşum bu yola.
Aykut üç yiyor.
Sizleri doyurup Aykut ne yapıyorsun?
beş, dört, üç, iki, bir.
Ağlama be! Kaç kişi öpüştü?
Abi bilemedin abi.
Şirin babayı s**k.
beş, dört, üç, iki, bir.
Şirin babayı sik!
Çok iyi ya.
Aa, yakışmadı.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Saydıklarım kefenimi dik.
Çıkar da ver.
Dünya Barış Günü'nde ülkemiz için barışın boyutlarını bir başka noktaya da çekmek istiyorum. Bu anlamda bir barış için barışmamız gerekenleri açıklıyorum.
Ya artık harbiden bıktım bak. Şuna bakar mısın kanka bak. Abi kafasına sıkıyorum ya. Kafasının orta yerine sıkıyorum ya. Doğrudan alnına yani. Daha ben ne yapmam lazım? Bu oyunda rakibi öldürmek için daha ne yapmam lazım?
Onu nasıl görüyor?
Annem kaç Bekliyorum, kurban oldum mesela.
Burun deliklerinden.
Ay maşallah.
Lan oğlum anneye yapılır mı bu ya?
Aman Allah.
Bayıltacaksın kadın.
Manyak.
Gerçekten.
Benim annem yüzde yüz bayılır bu arada.
Benimki de.
Geç kalmadım. Bismillahirrahmanirrahim. Anne. Esra
Benim köpek bayılır abi.
Beni yumruklar direkt.
Yani ananı satayım. Farklı aldı lastik.
Ramos, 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 Ramos.
Çok büyük koptu ya.
Eski takımının logosunu yerde bırakmadı. Yerde bırakmadı. Barış'a doğru Barış'a doğru gidiyor. Duygusal anlar. Sarılacaklar. Şampiyon oldu ama eski takımını, eski ailesini unutmadı.
Barış abim.
Sarılıyorlar şu anda. İnanılmaz bir an var. İşte e-spor, işte P U B G Mobile bu. Birleştiriciliğinden bahsediyoruz ya. İşte böyle. Çok güzel bir karakter gösterdiler.
Ne oldu? Ben anlamadım. Barış'ın takımındaydı. Transfer mi oldu? Ben bir e-spor takımı kurayım ya.
Hadi artık ya. Zamanı geldi beyler.
Yakışır abime.
Yakışır.
Ama makarasına kuracağız. Düşük bütçeli, bizi gelen geçen s**ecek. Biz de,
Troll troll
abi.
biz de yine s**lik diye makara yapacağız.
yapacağız abi. <laughs>
Maça çıkıp böyle beş ağır rush bombalarla falan.
Memnun olduk F K.
Oynayamayız ki abi o zaman.
Ciddi mi kuracağız?
Çıkamayız oralara. Ciddi abi.
Kanka bir de ben kafaya takarım, yazlığı satarım falan koyayım.
<laughs>
Beni biliyorsun takıntılarımı.
Kanka sponsor bulacağız bir tane de ya.
Ne bir tanesi lan, ben beş tane sponsor bulurum.
Harbi mi?
Bulurum ya. Yazlığı kışın gaming house yaparız.
<laughs>
Yazın çocuklar bulsun kendine bir yer. Yazın yazlığı gaming house falan yapalım. Kimse de
Ne yapacağız peki? P U B G Mobile mı?
Çok sevinirim.
P U B G Mobile'da yaparız. Başka ne var ki? C S Valo var.
Valo, Valo var.
LoL var.
Oo.
LoL'de ben oynarım bu arada.
Abi bizim harbi e-spor takımı kurmamız lazım.
Aynen. Harbi mi ya?
Vallahi abi falan yapacağız.
Bu arada E, isim vermeyeceğim. E, iki tane markadan ciddi anlamda baskı var bana bu konuda. Ama ciddi baskı yani.
abi, Abi kur o zaman ne olacak ki?
Abi maliyetli ya. Eskisi gibi değil.
Ha,
Oğlum maliyeti sponsorlar ödeyecek.
Sponsor
Hepsini ödemiyorlar. Belirli bir kısmını ödüyorlar.
Abi e tamam kanka, bir kısmını sen ödersin. Bir kısmını yani ben ödeyem ödeyemem.
Sen ödersin. Sen ödersin.
Tamam.
Abi ben öderim diyemedi. Ben öderim diyemedi.
Çağrı teşekkürler. Şöyle bir şey yapalım. Madem bu kadar erkeksiniz, gelin bizim YouTube hesabını bağlayalım.
Teşekkürler.
Bir şey söyleyebilir miyim? Abi e-spor, me-spor bize göre işler değil zaten.
Harbiden ha boş iş abi ya. Bilgisayar başına spor mu olur?
Bence yani YouTube kanalını iki ay bağlayacaksın.
Ya spor
Ondan sonra iki katını kazanacaksın. Geleceğe yatırım bu.
Yok, yok abi. Yok abi ben sevmedim. Bana gelmedi bu iş pek.
Bak YouTube'u bağlayalım, abi. Takım ne kazanırsa.
Pop eğer kabul edersen benden hiç yaşamadı hayatı baştan yaşıyor. <laughs> Çok iyiymiş. Başlat başlat videoyu başlat.
<laughs> ya ya senin
Başlat şu videoyu.
Kadıköy Boğası'nın Nişanlısı Rabia hoş geldiniz.
Nişanlısı Sağ olun.
Nasıl değerlendiriyoruz bugün?
Ben de dedim ki aslan neşe aslan olur, onu da getirdim. Ve ikimiz de çok mutluyuz şu anda.
Kalemdeki sıfat yok, uykudan numar medet. Yazdıklarını bitti sandın oysa
Duydun mu, karşı komşunun kocası karısını aldatmış.
Erkek adam aldatır mı ya?
Arkadaşlar Güven beni aldatmış. Nur diye bir kızla bakın sabah ezanı okunuyor. Benim bu arkadaşlarımı
Kürşat. Baba seni her zaman kaldırır.
Bu çok set.
Evet.
Sen de beni bir kere kaldırırsın oğlum.
Hadi be.
Aga be.
Annem evi terk etti benim. Yani biz zaten babamla kaldık. Biz bir sabah uyandık, annem evde yoktu yani. Mektup vardı. Biz defalarca o mektubu okuduk. Ben o mektubu falan hiç unutamıyorum yani. O dönem ben rüyamda ağlıyordum. Ya Allah'ım lütfen eskisi gibi olalım ya. Hani bir sabah uyanalım, eskisi gibi olalım. Ki bugünden bakınca da anlıyorum ve hak veriyorum, onu affediyorum. Ben zaten beni terk etmedi ki yani. Ama evi terk etti ya bir yandan. Yani ben de evin içindeydim. O gün anlamıyordum ve kızgındım. Bugün anlıyorum, kızgın da değilim.
Bugün o dönemle ilgili konuşabiliyor musunuz anne oğul?
Konuşmamayı tercih ediyoruz. Çünkü konuşmaya hazır hissetmiyorum onu. Konuşmam yani. Ya ben babamı çok seviyorum. Çok seviyordum.
Bizim e, Hasan'la benim babamın arasında bir ay bir buçuk ay falan var rahmetli oluşları.
Allah rahmet eylesin abi.
Amin.
Allah rahmet eylesin.
Yani farklı bir ilişkimiz vardı.
Onu da çok yeni, evet.
Çok acı çekti. Yani. Gözümün önünde acı çekti. Bana şey.
Mekanları cennet olsun inşallah.
Amin.
Yetmez beni.